Çocuklar, bugün sizinle bilgi yarışmamız var. Ve bu bilgi yarışmamızda sorulacak soruları ilk bilenler de en çok soruyu bilen kişi şampiyon olacak. Ve ve sorularımız matematik üzerinedir.
Hey, ben alacağım.
Ve sorulacak sorular toplama, çıkarma, çarpma ve bölme.
Aynen.
Çocuklar çok heyecanlısınız anladık da biraz dizgin mi dursanız? Tamam, sakin ol evladım, sakin ol. Ve ilk etaptaki sorular biraz basit olacak ama sonradan zorlaşmaya başlayacak. Siz beni yalnız dinliyor musunuz?
Evet hocam, dinliyoruz. Dinliyoruz.
Tamam. Şimdi yerine otur evladım, otur. Ve ilk sorumuzda başlayalım diyorum. Başlayalım mı?
Başlayalım diyorum ben de.
Tamam, sakin olun, sakin olun. Tam heyecanlısınız ama çocuklar bakın yarışmaya başlayamıyoruz.
Tamam.
Şimdi başlıyoruz. üç, iki, bir. Ve ilk sorumuz yedi artı dört. Tamam, sakin olun, sakin olun. Kaç buldunuz?
On bir, on bir, on bir, on bir.
Tamam çocuklar sakin olun da. Tam ikinize de puan verildi. Tamam, sakin olun. bir bir. Bu arada on sorudan oluşacak etabımız. Onu da söyleyelim.
Adam bize perdeden bakıyor kadın.
Ne?
Oha. Bize bakıyor. Vallahi bakıyor. Rezil olduk. Gitti.
Tamam. Arkadaşlar üzgünüz ama bir tane... Bir saniye basılıyor.
Kapatma, kapatma.
<laughs> Hayır.
Ya bir şey de var ya çocuklar.
Ha?
Tamam öyle kapalı kalsın. Orayı çiziyor da.
Nereye koyayım?
Emir bay bay yap, bay bay yap. Kapatıyorum, bay bay yap. Ne? Arkadaşlar part iki sonra haberiniz olsun. Bay bay yap. Yapsana. Yap.
Bay bay.
Babaannemin şurasından mı?
Bay bay yap.
Ben babaannemin şurasından yiyeceğim.
Bay bay. Bay bay yap. Bay bay. Sen de.
Tabağa koyayım.
Bay bay.
Bay bay.